Evet çocuklar, bugün size görev olarak verdiğim 4 soruyu inceleyeceğiz. Dikkatli izlemenizi istiyorum ve çok dikkatli okumalısınız. Şimdi başlıyorum. Bir saksıda 14 tane gül vardır. Güllerden 8 tanesi solarsa geriye kaç gül kalır? 8 tanesi ne olacakmış? Solacakmış, değil mi? O zaman ben önce verilenlere bakıyorum. Verilenlerim neler? 14 tane gül, değil mi? Evet, önce bakıyorum gül sayısına. Gül sayısı 14'müş, değil mi? Sonra bir diğer verilenim solan güller. Solan güllere bakıyorum. Kaç gülüm solmuştu? 8 tane gülüm solmuştu, değil mi çocuklar? Ben birler basamağının altına yazdım tabii. Dikkat ediyorum bunlara. Solarsa geriye kaç gül kalır? Şimdi hangi işlemi yapacağımı bulup işlemimi yapıyorum. Güllerden 8 tanesi solarsa diyor. Yani bu güller azalacak, değil mi? O zaman ben çıkarma işlemi yapıyorum. Şimdi gül sayımı biliyorum 14. Solan güller 8. Kalan gül sayısını bulacağım. Zaten benden de 10'u istiyor, değil mi? Yani başka bir işlem yapmayacağım. 14'ten 8 çıktı. 6 kaldı, değil mi? Birler basamağının altına yazıyorum. 6 tane gülüm kalmış. Benden de bunu istiyordu. O yüzden işlemim bitti. Şimdi bakıyorum çocuklar. 16 tane boya kalemim vardı. Kalemlerden 5 tanesini Anıl'a, 4 tanesini de Zeynep'e verdim. Kaç tane boya kalemim kaldı diye soruyor, değil mi bana? Bu soruda birazcık dikkat etmemiz gerekiyor çocuklar. Her sorudaki gibi. Şimdi burada ben 2 tane işlem yapacağım. Çünkü 2 kere benden eksiltmemi istemiş. Çünkü 16 tane boya kalemim vardı, değil mi? 5 tanesini Anıl'a verdiysem benim boya kalemlerim azalır. O zaman önce Anıl'a boya kalemlerimi verince kaç tane boya kalemimin kaldığını bulalım. 16'dan 5'i çıkardım. 11 kalemim kaldı. Ama cevabım bu değil, değil mi? Çünkü hala Zeynep'e vereceğim kalemler var. Tamam, benim 11 kalemim kalmıştı Anıl'a kalem verdikten sonra. Sonra 11 kalemden de Zeynep dedi ki bana da 4 kalem verir misin? Ona da 4 kalem verdim. O zaman benim 7 kalemim kaldı. Ben tüm verilenleri ve istenilenleri dikkatli okursam çözemeyeceğim hiçbir soru yok çocuklar. Sadece dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü sizin de çözemeyeceğiniz bir soru yok. Çünkü siz birer matematik canavarısınız ve birer profesör. Evet çocuklar, dikkatle izliyorsanız yeni sorumuza geçtik. 18 yaşında olan Berra'nın 7 yıl önceki yaşı, 7 yıl önceki, önceye gidiyorum değil mi çocuklar? O zaman geriye doğru gitmem lazım. Siz şu an kaç yaşındasınız? 6, bazılarınız da 7 değil mi? Şimdi geçen seneye gidersem yaşın küçülür değil mi? O zaman burada da yaşın küçülmesi lazım. Berra şu an 18 yaşında. 7 yıl önceki yaşını bulmak için 18'den 7'yi çıkarırım. 11. Berra'nın 7 yıl önceki yaşını bulduk çocuklar. Bakın fark ettiyseniz ben bazı sorularda 2 işlem yapıyorum. Bazı sorularda bir işlem. Buna karar vermemi sağlayan şey soru. Yani dikkat ediyorum. Bir işlem yaptım ve cevabı buldum değil. Benden neyi istiyor? Neyi bulmamı istiyorsa onu buluyorum. Anlaştık mı? Bu da bugünün ödevi olan son sorunuzdu çocuklar. Bir kümeste 13 tane hayvan vardır. Bunlardan 6 tanesi civciv, 4 tanesi tavuk, diğerleri de horozdur. Horozların sayısı kaçtır? Burada da horozların sayısını bulmak istiyorsam tüm hayvanlardan hem civcivleri hem de tavukları çıkarırım. O zaman ortaya zaten horozlar çıkmış olur. Ben horozları öğrenmek istiyorsam şunu yaparım. Tüm hayvanlardan civcivleri çıkarırım. Sonra da tavukları çıkarırım. Bulduğum sayı benim horozlarımın sayısı olur. Tüm hayvanların sayısı 13, civcivlerin sayısı 6, tavukların sayısı 4, horozların sayısını bilmiyorum. Şimdi bulmak için tüm hayvanlardan önce civcivleri çıkarırım.
13 eksi 6 eşittir 7. Bu 7 benim tavuklarımla horozlarımın toplamı. Çünkü ben sadece şu an civcivleri çıkardım değil mi? Şimdi horozlarla tavuklar kaldı ya. Bu sayıdan tavukları da çıkarırsam ben horozları bulmuş olurum. 4'ü çıkardım. Eşittir 3. Horozların sayısı 3'müş. Şimdi o zaman bakıyorum. Civcivlerin, tavukların ve horozların sayısını topladığımda 13 mü yapacak? Kontrol ediyorum. 6, 4 daha 10, 3 daha 13. O zaman doğru yapmışım. Horozların sayısı 3'tür.